yirmi dört ekranlarından hepinize merhaba. Ben Feyza Bayraktar ve meslektaş arkadaşlarım İclal Gözcü ve Gülşah Pınaroğlu bu haftada Ne Yapmalı ile birlikteyiz. Bu hafta ergenlik konusunu tartışacağız. Ergenliğe bir giriş yapacağız. Ne yapmalı kısmını da önümüzdeki hafta tamamlayacağız. Bizden ayrılmayın. Evet Gülşah'cığım, istersen bir ergenliği tanımlamakla başlayalım.
Ergenlik dediğimiz kısmı zaten birçok kişi biliyor. Hani genel hatlarıyla da e, bunu zaten belirteceğiz ileriki programımızda da. Öncelikle ben üç evresinden bahsetmek istiyorum. E, birinci evremiz ilk başlangıç evresi, buluğ çağı dediğimiz dönem. E, çocukların on üç on beş yaşlarda gözüktüğü, kız ve erkeklerde değişebiliyor tabii ki bu yaş oranları. Bir, e, bir yaş üstü, bir yaş altı değişebiliyor.
Bir yaş üstü, bir yaş altı. Hı hı.
Net, aynen, evet.
Çünkü herkes değişik zamanlarda bireysel olarak girebiliyor.
Kesinlikle öyle. Hani beslenme de var burada. Tabii ki onlara da gireceğiz ilerleyen zamanlarda. Ee, orta ergenlik var. Orta ergenlikte de e, yine yaş aralığı da on beş on sekiz yaş olarak dediğimiz kısım işte e, daha çok lise döneminde gözüken.
Hı hı.
E, ve son evremiz var. Son evrede de işte geç ergenlik dediğimiz kısım. E, burada da on sekiz yirmi, on dokuz yirmi bir yaşa kadar süregelen bir ergenlik dönemi var. Evet, ergenlik sadece on sekiz, genellikle şöyle biliniyor. on beş on sekiz yaş diye biliniyor.
Öyle sanılıyor, sanılıyor.
Halbuki ergenlik yirmi bir yaşa kadar sürebiliyor.
Tabii Dünya Sağlık Örgütü en son yirmi birin sonuna kadar diye bir resmi açıklamada bulundu bu konuyla ilgili.
Hı hı. Evet.
Buradan e, ergenliğin gelişimsel bir kriz olduğunu e, iletmek istiyorum. Ergenlik aslında bir bebeğin anne karnından sonra ikinci kez göbek bağını kesimidir e, diye tarif eder birçok kaynak. Bu gerçekten böyledir. Çok daha kırılgan bir bebek e, gibi aslında korunaklı olunması e, gereke, gereken ve çok iyi takipte bulundurulması gereken bir süreçte. Hatta bir örnek var, seviyorum bunu. Yengeçler kabuk değiştirirken çok hassas ve kırılgan olurmuş.
Hı hı.
O yengecin aslında kabuk değiştirme evresi gibi tarif edebiliriz ergenliği. Birçok açıdan önümüzdeki hafta ele alacağız ama bunun gelişimsel bir kriz olduğunu, ben kimim sorularının boşuna sorulmadığını bilmek gerekiyor.
Tabii ergenlik çünkü öyle bir dönem ki arkadaşlar. Yani bilmiyorum siz ergenliğinizi nasıl geçirdiniz ama benimki kendi adıma söyleyeyim, psikolog olmama karar vermemdeki en büyük etken de oldukça sancılı bir süreçti çünkü.
Hı hı.
Ergenlik gerçekten çok sancılı ve zor bir süreç. Tabii çoğu anne baba bunu anlamıyor. Neden anlamıyor? Çünkü bizim zamanımızda ergenlik mi vardı? Hani biz ne oldu ki işte doğduk, büyüdük, evlendik. Öyle ergenlik krizi bir şımarıklık olarak algılanıyor.
Hı hı.
Bu çocuğu çok şımartmışsınız diyorlar hatta.
Ama değil, çünkü seneler geçtikçe, tabii ki seneler geçtikçe o süreçler de değişiyor. Şu an insanlar daha erken ergenliğe giriyor. Kızlar dokuz yaşında giriyor, erkekler on bir yaşında giriyor ve ben çoğu üniversite öğrencisi için aslında hala ergen de diyebilirim. Olgunlaşma süreci de gerçi bu kişiden kişiye göre değişse de genelde biraz daha geç bitiyor gibi. Ee, özellikle de bizim toplumumuzda çok korumacı olduğu için anne babalar sorumluluk almakta birazcık gecikebiliyor ergen çocuklar.
Bu anlamda kültürümüzün e, bir, bir şekilde Doğu ve Batı yakasının tam ortasında bulunan e, muhteşem özellikleri aslında bu krizi daha da arttıran bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir şekilde Asya mıyız, Avrupa mıyız? E, tam İstanbul gibi tarif edebiliriz.
Biz ülke olarak da sonuçta bir anlamda aslında bir benlik krizi yaşıyoruz.
Kesinlikle öyle. Ee, ergenliğin aslında normal bir e, özellik olduğundan bahsetmek istiyorum. Yani e, herkes biliyor. Evet, ergenliğin e, bedensel anlamda değişimlerini çok rahat e, görebiliyoruz.
Hı hı.
Yani düşünsenize, bir insan değişiyor. Bir insan değişirken illaki problemler çıkacaktır. İllaki farklı örüntüler gösterecektir. Yani şöyle en basitinden mesela yeni bir işe girdiğimiz zamanı düşünelim, yetişkinler özellikle.
Hı hı.
Yeni bir işe girdiğimiz zaman illaki bizde bir değişim oluyor değil mi? Görünüşümüze daha çok dikkat ediyoruz. İşte konuşmamıza daha çok dikkat ediyoruz. Ee, arkadaş ilişkilerimize o anki yeni çevreye girdiğimiz için daha çok dikkat ediyoruz. Aslında bu da bir değişim. Ve aslında davranışımızı da değiştiriyoruz.
Hı hı.
Aynı şey aslında ergen de e, bir şekilde davranışlarını değiştirme ihtiyacı hissediyor.
Hı hı.
Tabii Gülşah'cığım şöyle bir durum var.
Değil mi?
Ee, genelde şunu açıklamak istiyorum ben. Neden ergenlik bu kadar zor bir süreç? Çünkü bedensel olarak ciddi değişimler oluyor vücutta, hormonal olarak.
Hı hı.
Ve tabii ki bu da duyguları etkiliyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ee, örneğin beyin gelişimi ergenlikte tam olarak tamamlanmamış, yani olgunlaşmamış oluyor. Tamamlanmamış değil tabii ki de olgunlaşmamış oluyor. Bu yüzden de o riskli davranışlarda bulunma, o duygu iniş çıkışları, aşırı davranışlar, işte anne babayı saymama, oda kapılarını çarpma, özellikle ergenliğin en belirgin özelliklerinden. Benim çocuğum neden böyle? Benim çocuğum işte sorunlu. Ben çok iyi bir anne babayım. Çocuğuma her şeyi verdim ama bu çocuk neden böyle oldu değil. Çünkü ergenlikte üç aşağı beş yukarı aslında bütün çocuklar aynı şeyleri yaşıyor.
Hı hı. Aynen öyle ve çok normal bir örüntü aslında.
Kesinlikle benim çocuğum neden sorunluya ek bir söylem, benim çocuğum sorumsuz.
Hı hı. Evet.
Ee, bu da çok ergenlerin işte dikkat sorunları, odaklanma sorunları, dediğin o beynin olgunlaşmamasına bağlı olarak doğru karar verme, kritize etme, muhakeme etme yeteneklerinin Bir yetişkin kadar gelişmediği bir dönem ve gelişmeye çalıştığı bir dönem. Büyümek zordur. İki çeşit şekilde bunu çözmeye çalışırlar. Ya hızlı büyüyerek ya da büyümemeyi tercih ederek. Dolayısıyla anneleri, babaları başvurularda çok üzgün görüyorum. Çok kişiselleştiriyorlar. Ben nerede eksik yaptım, benimle yemek yemiyor, benimle paylaşımı yok. Ama bu diyorum hani bildiğimiz üzere ama bilmiyorum tabii ki iş, işin içinde yaşarken çok farklı yaşayacağız muhtemelen.
Hı hı.
E, Sanki herkes kendi anne babalığını sorguluyor gibi e, görünüyor dışarıdan. Bu aslında ergenliğin sağlıklı olan bir ergenin bireyselleşmesi, toplumsallaşması yolunda kendine ait sırların, kendine ait özellerin, anne baba dışında güvendiği, paylaşmak istediği insanları arttırması hep ergenlikte aslında olması gereken şeylerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve
Çünkü iki temel, iki temel görev vardır anne babaya düşen. Biri korumak, ihtiyaçlarını sağlamak, diğeri de bireyselleşmesine izin vermek.
Hı hı. Evet.
Tabii ki anne babalar burada beni artık beğenmiyor. Bak görüyor musun işte e, yumurtadan çıktı, kendi <laughs> kabuğunu beğenmiyor.
Hı hı. Evet.
Beni artık eleştiriyor. Hiç işte ona aldığım kıyafetleri bile giymiyor. Aslında bu iyi bir şey.
Hı hı.
Ergen çocuğa sonuçta eğer ki işte sana gömlek aldım evladım, artık bunu giyeceksin, olur anneciğim derse bunda bir sorun vardır.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü ergenlik bir anlamda yetişkinliğe geçiş, birey olma. Ben böyle seviyorum, ben bunu istiyorumu diyebilmesi. Bütün bu krizler, bütün bu sancılar aslında çok normal. Ha tabii ki hani anne babalar e, aynı düşünmüyorlardır eminim ama e, tabii ki sonuç itibariyle anne babaların çocuklarıyla doğru iletişim kurması çok çok önemli. O doğru iletişimi kurduğu zaman zaten o sancılı süreci de çocuklar çok daha iyi geçirecekler.
Ergenlik daha güzel geçiyor. Evet. Tabii bir yandan sürekli şeyden bahsediyoruz. İşte çocukların daha çok agresif olmasından, işte karşı gelmesinden. Bir de bunun tam tersi var. Yani içine kapanan ergenler var değil mi?
İçe kapanma. Hı hı.
Burada mesela bazı aileler diyor ki ya benim çocuğum gerçekten çok iyi bir ergenlik geçirdi.
Hı hı.
Hiç problem çıkarmadı. Öyle hani ne desek yapıyor.
Hı hı.
Mesela bu da bir problem.
Hı hı.
Değil mi? Sadece agresif bir şekilde kendisini göstermesi gerekmiyor bir ergenin.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda hani işte sürekli bir şekilde evet her şeye evet diyen bir ergen de bizim için bir problem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu da değerlendirmek
Hı hı.
Tabii çünkü bireyselleşmesi için sınırlarını koyması lazım.
gerekiyor değil mi aileler? Hı hı. Evet. Hı hı.
Bireyselleşmesi için ben buradayım, bunu istiyorum demesi gerekiyor ve bireyselleşmesi için tabii ki hayır demeyi öğrenmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Çünkü yetişkinliğinde bu öğrendiği süreçler zaten işine yarayacak. Bireyselleşemeyen bir birey yetişkin olamaz.
Hı hı. Evet. Baş etme mekanizmalarını aslında deneme yanılma yoluyla geliştirmeye çalıştığı bir dönemden bahsediyoruz.
Değil mi? Hı hı.
Anne babaların dediği gibi çok hani aslında e, benim mağrur, hani hiç sıkıntı çıkartmadı annesine dedikleri durumlar, o e, uzun süreli içe kapanma Ailenin gözden kaçırmaması gereken bir dönem. Hızlı kilo alıp vermeler, içe dönük yaşantıların artması. Bir kere hani şu melankoli, hüzün kavramı ergenliğin ta kendisidir. Her zaman bunu bütün kuramlar ve hocalarımız söyler.
Yanında mutlaka vardır bir ergenin, cebindedir hep.
Evet, ben onu özellikle önümüzdeki haftaya bıraktım ki yani kesinlikle, çünkü o melankoli ve drama kendi ergenliğinizde bilmiyorum var mıydı ama yani o acıklı şarkılar, <laughs> böyle odaya kapanmak, ağlamak
Hı hı. Peki. Ay olmaz mı? Olmaz mı?
Izdırap.
devamlı bir drama ama
<chuckles>
Hı hı.
sebebi yok.
Hı hı.
Bu sefer anne baba da korkuyor, çocuğum neyin var?
Hı hı.
İşte bu özellikle anne babaların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi, evladım bak sen şımarıklık yapıyorsun, başkalarının ne sorunları var, sen niye böylesin?
Hı hı.
Ama tabii ki ama bu drama ve bu işte melankoli hali, işte acıklı şarkılar dinlemek, ben kimim ve ne istiyorum türü varoluşsal sorgular aslında ergenliğin normal süreçleri.
Anormalleştiriyorlar bir nevi. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ta kendisi. Kesinlikle.
Aynen öyle. Ee, bir de mesela aileler e, çoğu zaman şunu yapıyorlar. E, buna da şahit olabiliyoruz. İşte e, ya sen artık büyüdün e, diyorlar. Sonra bir zaman geliyor aynı çocuğa şunu söylüyorlar. Ya sen anlamazsın, sen daha çocuksun.
Hı hı.
Değil mi? Yani ergenin aslında burada yapısını tarif ediyor bunu söylerken.
Hı hı.
Evet. Ve ergenin bu çelişkilerini daha çok destekliyor. Ergen ne yapacağını şaşırıyor bu sefer. O dengeyi ailenin de kurması gerekiyor bir yandan.
Kimse beni anlamıyor.
Evet.
Kimse beni anlamıyor.
Hı hı.
Yani evet.
Ergenlerin en fazla söylediği şeydir. Yani özellikle benim ergen danışanlarımdan, Feyza abla kimse beni anlamıyor.
Evet, evet.
Evet.
Ama halbuki kendisi
Hı hı.
Anlaşılmamak onların zaten e, sloganıdır.
de kendisini anlamıyor.
Ben anlaşılmıyorum.
Hı hı. Ben anlaşılmıyorum.
Evet.
Ben de hep şunu söylüyorum hani kendilerini yalnız hissetmemesi açısından. E, zaten aileyle e, bir, bir arada görüşürken hiç sır verip ser vermiyorlar. Aile çıktıktan sonra biz konuşmaya başlıyoruz.
Evet.
O bir işte rehber gibi görüyor beni, bir yetişkin olarak yakın hissettiği için. Diyorum ki yani şu an aslında Amerika'daki akranın da kafasına yastığı koy, yastığına koyduğunda seninle aynı şeyleri düşünüyor, hissediyor.
Hı hı.
Grip gibi düşün bunu. Yani grip olsan, doktora gitsen, ya doktor hanım benim niye boğazım, e, genzim akıyor, niye burnum akıyor, niye ateşim çıkıyor diye sorar mısın?
Hı hı.
Ben kimim? Varoluşu sorgulamak, e, kimsenin seni anlamadığını düşünmek de işte bu kadar normal.
Tabii ki bu dönemde en fazla ergenleri kim anlıyor? Arkadaşları.
Tabii ki.
Arkadaşları.
Yani o akran grubu, popüler olma, bir gruba dahil olma ergenliğin en büyük problemi ve en büyük draması.
Hı. Tabii. Hı hı, hı hı.
Çünkü
Evet, bir yandan da aslında besleyici yeri.
hem besleyici
Hı hı.
Değil mi?
hem tehlikeli hani boyutları da var.
Hı hı. Tabii tehlikeli boyuta gittiği yerlerde çok daha farklı sonuçlar çıkabiliyor. Ama ergenin ihtiyacı olan o dönemde aslında işte akran. Akran olmadığı zaman çocuk daha çok yalnızlaşıyor.
Hı hı, hı hı. Orada bir e, örnek vardı, hatırlar mısınız Freud'un kirpi örneği? Kirpiler ısınmak için birbirlerine çok fazla yanaşırlar.
Evet.
Ondan sonra dikenlerinin birbirlerine battığını görünce uzaklaşırlar. Birkaç denemeden sonra o mesafeyi ayarlarlar.
Hı hı.
İşte ergenlik bu, e, yaklaşma ve işte o dikenlerin batması dönemi de diyebiliriz aslında ar- arkadaşlık konusunda.
Evet, evet, kesinlikle.
Çünkü ilişki kurmayı ve sosyalleşmeyi, sosyal becerileri geliştirmeyi bu dönemde öğreniyor. Bir anda bakıyorsunuz işte Tuğçe benim en yakın arkadaşım.
Hı hı. Hı hı.
Ertesi gün ne oldu?
Tuğçe'den kaçacak.
Tuğçe'den nefret ediyorum ben. Şu an Zeynep'le en yakınım.
Hı hı.
Bir anda o arkadaşlıklar, e, onlar da gel git içerisinde, o duygu durum gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönem demiş olduğum gibi kesinlikle o birbirine olan mesafeyi insanların e, ayarladığı dönem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sınırlarını.
Sınırlarını koyduğu dönem.
Hı hı.
Ve tabii ki ergenlikte bu akran gruplarının içerisine girmek çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü zaten ben kimim diye sorguluyor. Zaten neyi sevip neyi sevmediğini tam olarak algılayabilmiş değil. Ergenlerin akran grupları kendileri için muhteşem bir referans oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bakıyorsunuz mesela bir arkadaş grubu, hepsi aynı tür pantolon giyiyorlar.
Hı hı.
Hepsi aynı tür çanta takıyorlar. Herkes aynı grubu seviyor. Çocuk sevmiyorsa bile o şarkıyı veya grubu, müzik grubunu tanımıyorsa bile çok seviyorum, en sevdiğim grup.
Hı hı. Bazen tanımıyorsa bile.
Neden?
Çünkü kabul görmek istiyor.
Çünkü kabul görmesi gerekiyor.
O, o orada ihtiyacı var çünkü ona. Zaten aileyi istemiyor.
Hı hı.
Aileyi istememesi onları sevmesi, sevmemesi değil. Ona bir şekilde onların e, duygusal gelişimi, bilişsel gelişimi çok daha farklı olduğu için yetişkinlere göre e, olduğunu bahsetmiştik zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Akranın, e, ergenin akrana ihtiyacı olduğunu gösteriyor.
Evet, bu noktada, e, ergen aslında ait hissetmek istiyor.
Hı hı.
Bugüne kadar hep ailesine aitti. Artık topluma ait hissetmek istiyor diyebiliriz.
Hı hı. Ve değerli hissediyor kendini böylelikle.
Değerli hissediyor çünkü e, ve anne babayı değersizleştiriyor. İşte anne babayı çok fazla eleştirmek,
Hı hı.
Beğenmemek. Ve aileler çok
beğenmemek, çok
Çok
üzülüyorlar bunlara.
üzülüyorlar.
üzülüyorlar. Ben de çok üzülüyorum.
Tabii ki hani kendilerine kesinlikle hani e, biçmesinler bunu, hiç böyle içselleştirmesinler. E,
Sağlıklı bir çocuk yetiştirmeye çalıştıklarının göstergesi aslında.
evet, evet.
Göstergesi anne babayı o dönem beğenmemek.
Beğenmek.
Mesela ergenlik döneminde en çok e, ailelerin de çok şikayet ettiği bir durum vardır. İşte çocukların ders çalışıp çalışmaması, işte e, üniversiteye hazırlanan gruptur daha çok.
Ah yazık yani zaten ergenlik döneminde o kadar hormonal değişimler, o kadar fizyolojik değişimler, bir yandan da TEOG var, özel hocası var, bunun işte e, üniversite sınavı var, hangisini idare etsin?
E, lise döneminde olan da evet. Evet, çok zor değil mi? Hani <clears throat> kesinlikle öyle. Hangi birini idare edecek?
O yüzden ben okulu bırakacağım, tiyatrocu olacağım falan gibi veya işte ben müzik
Evet. Hı hı.
O krizler oralarda çıkar.
grubuna dahil olacağım. Bir, bir an en büyük aslında kavgalar da ailelerde orada çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki aileler bu konuda ne yapmalı? Hangi konularda desteklemeli, arkasında durmalı, hangi konularda desteklememeli, e, uzlaşmaya varmaya çalışmalı.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Ne zaman bir uzmana başvurulmalı?
Önümüzdeki hafta e, ve tabii ki ne zaman bir uzmana başvurulmalı, önümüzdeki hafta e, ne yapmalı da ergenlik sürecinde aileler ne yapmalıyı konuşuyor olacağız.
Hı hı.
Bugünlük bizden bu kadar.